Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Hedef profilleri için veri tabanı aranıyor. Dağılarak ilerleyelim. Savaş alanı koşulları değerlendiriliyor. Bölgede düşman taranıyor.
İlk kan.
Altında öndeyiz.
Takım arkadaşın katledildi.
Direniş nafile.
Toplan.
Tamam.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Anlaşıldı. Hedef belirlendi. Ölü ya da diri. Benimle geliyorsun. Son derece saldırgan bir düşmanla çarpışıyoruz.
Takım arkadaşın katledildi. Katledildin.
Dikkat! Hala test aşamasında olan askeri cihazlarla donatılmış bir şahinim ben.
Düşman katledildi.
Solo kill.
Geri çekil.
Koridorları temizle.
Toplan.
Savaş alanı için silah konfigürasyonu optimize ediliyor.
Düşman kaplumbağayı katletti. Geri çekil.
Potansiyel tehditler ortadan kaldırılıyor.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Koridorları temizle.
Alt direktiflerimi görmek için Delta güvenlik izni istiyorum.
Geri çekil. Toplan.
Tamam.
Toplan.
Anlaşıldı. Hedef belirlendi.
Tamam.
Enerji çekirdeği. Tam güç.
Bir düşmanı katlettin.
Solo kill.
Düşman katledildi. Bir kuleyi yıktın. 2'de 2. 3'te 3.
Koridorları temizle. Tamam. Altında öndeyim. Ölümcül güç kullanımı için komutadan tam yetki alındı.
Kana susamış.
Solo kill.
Alt direktiflerimi görmek için Delta güvenlik izni istiyorum.
Durdurulamıyor.
Epic outplay.
Buraya kadar. Düşman katledildi. Saldır.
Savaş alanı için silah konfigürasyonu optimize ediliyor. Koridorları temizle.
Toplan.
Kaplumbağada toplan.
Toplan.
Minyonları kesmemi Savaş alanı koşulları değerlendiriliyor.
Bir düşmanı katlettin. Takımın kaplumbağayı katletti. Seri katil. Düşman katledildi. 2'de 2.
Superb healing.
İyi oyundu. Hedef profilleri için veri tabanı aranıyor. Direniş nafile. Enerji çekirdeği. Tam güç.
Takım arkadaşın katledildi.
Düşman katledildi. Durdurulamıyor. 2'de 2. Kule yıktı.
Koridorları temizle.
Kuleniz yıkıldı. 3'te 3.
Bu çok iyiydi.
Potansiyel tehditler ortadan kaldırılıyor.
Efsanevi. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Son derece saldırgan bir düşmanla çarpışıyoruz.
Seri katil.
Instant kill.
İyi oyundu. Ulti hazır değil.
2'de 2. Efsanevi.
Instant kill.
Ölü ya da diri. Benimle geliyorsun.
Geri çekil.
Dikkat! Hala test aşamasında olan askeri cihazlarla donatılmış bir şahinim.
Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi. Seri katil.
Kaplumbağaya saldır. Kaplumbağada toplan. Ölümcül güç kullanımı için komutadan tam yetki alındı.
Durdurulamıyor. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Maksimum güç. Bölgede düşman taranıyor.
Efsanevi. 2'de 2. 3'te 3.
Eline sağlık. Savaş alanı için silah konfigürasyonu optimize ediliyor. Koridorları temizle.
Instant kill.
Son derece saldırgan bir düşmanla çarpışıyoruz.
2'de 2. Takım arkadaşın katledildi. Ezip geçti.
Instant kill.
Koridorları temizle.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
Hedef belirlendi. Enerji çekirdeği. Tam güç.
Takımın bir kule yıktı. Efsanevi. 2'de 2. Buraya kadar.
Koridorları temizle.
そう焦るなよ。僕。
Koridorları temizle.
Solo kill.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Toplan. Takımın bir kule yıktı.
Instant kill.
Bölgede düşman taranıyor.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Koridorları temizle.
Toplan.
Savaş alanı koşulları değerlendiriliyor. Maksimum güç. Nokta topla.
Instant kill.
İyi oyundu.
2'de 2. 3'te 3. Katledildi.
Superb damage.
Takımın lordu katletti.
Enerji çekirdeği. Tam güç. Koridorları temizle.
Instant kill.
Bu çok iyiydi.
Rakip katledildi.
Koridorları temizle. Potansiyel tehditler ortadan kaldırılıyor.
Düşman katledildi. Rakip katledildi.
Lord'u takip et.
Geri çekil. Bir kule yıktı.
Düşman katledildi. Bir kuleyi yıktın. Katledildi.
Solo push.
Takımın bir kule yıktı. Seri katil. 2'de 2. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Durdurulamıyor.